Peki bir de şeyden bahsediyoruz aslında, geçen programda da konuştuk bunu. Hani DEM'in seçmeninin sadakatinden bahsediyoruz. Aday çok önemli mi orada? Yani madem DEM'in seçmeni partisine sadakat gösteren bir seçmen, ha Başak Demirtaş olmuş, ha no name, bilinmeyen bir isim olmuş.
Niye adayı bu kadar?
Fark etmez dememiz gerekmez mi?
Şu. Şimdi İstanbul seçimi için son birkaç ayda birçok firmada biz de yaptık anket, gördük ki hassas bir seçime gidiliyor. Yani adaylardan birisi 10 puan, 20 puan bilmem ne bir böyle açık ara bir öncelik yok. Seçim birbirine yakın rakamlarla bitecek. Bu durumda 1, 2, 3 puanlar çok önem kazanıyor. Bu durumda da, daha doğrusu bu cümleden olarak da eğer Demirtaş soy ismi DEM Parti'nin adayı olsaydı, DEM örneğin 6 mı alacak, 5 mi alacak, 7 mi alacak, 8 mi alacak? Ekstra 2 alırdı. Alırdı.
Ha, üstüne 2 puan koy.
Alırdı. Evet.
Eyvallah.
Yani bunu iddia edebilirim.
Eyvallah.
7 alacaktıysa 9 alırdı. 8 ise 10 alırdı. 5 ise 7 alırdı.
Gayet açıklayıcı abi.
Hah. Dolayısıyla fazla alacak kişinin, efendim öyle mi emin misin? Eminim yani. Öyle benim görüşüm bu açıkçası. Bu kişi aday yapılmadığı zaman bir şey var demektir.
Peki Başak Demirtaş maksimum oyu mu alacaktı?
Bunu da göreceğiz. Alırdı. Alırdı. Eşinden ötürü ağırlıklı. Selahattin
Abi
Tabii tabii.
Demirtaş'ın.
Demirtaş soyadıyla.
sembol, bir sembolik bir değer üzerine.
Tabii ki.
Doğru.
Yani HDP seçmeninin asıl potansiyel lider adayı odur.
Yok, kadın kimliği üzerinden de alırdı.
Efendim abi?
Mağduriyet üzerinden de alırdı.
Tabii ayrıca kadın kimliği üzerinden de alır.
Ha o da var. Evet. Onu es geçtik.
Çok parametresi vardı.
Bu durumda şimdi tartışılan isimler, iki tane isim öne çıkıyor.
Var mı? Duydun mu?
Var.
Ne var?
Sırrı Süreyya Önder ya da Meral Danış Beştaş. İki isimden birine karar verebiliriz diyorlar. Tabii Meral Danış Beştaş'a karar verirlerse yanına bir tane şey koyacak. Erkek aday. Onlar da hani gayri resmi eş başkanlık var ya.
Evet. Evet.
Sırrı Süreyya Önder olsa kadın aday.
Sırrı Süreyya Önder düşük profilli bir aday.
Yok. Popülerdir.
Meral Danış Beştaş
Peki Sırrı Süreyya Önder mi Başak Demirtaş mı?
Bilindik ve sevilen biridir. Camiası.
Daha iyi aday.
Demirtaş soyadı daha fazla alır.
Bak bir daha söyle abi.
Demirtaş soy ismi her şekilde daha fazla oy alır. Hepsinden fazla oy alır.
Peki Sırrı Süreyya Önder olursa ha diyorsun, yüksek profil derim ona diyorsun.
Ona da derim. O da yüksek oy.
Meral Danış Beştaş olursa o da yüksek profil.
O da yani seçime asılıyorlar demektir.
Yani o iki isimden biri, o iki isim tartışılıyor ama onun dışında hani çok ismini bilmediğimiz bir iki isim daha tartışılıyor.
O iki isim mi geçiyor?
İşte Ali Kenanoğlu, işte bir tane eski İstanbul Milletvekili, onun ismi tartışılıyor.
Evet.
Bak ben bile unuttum ismini. <laughs> Yani yayın öncesi konuştum ama şimdi unuttum.
Yalnız Sırrı Süreyya'nın ben bir İstanbul adaylığı söz konusu oldu.
Olmuştu. Olmuştu.
Oldu.
Evet. Kadir Topbaş'ın
Sarıgül'ün aday olduğu dönemde
Yüzde kaç almıştı?
4,7 galiba, 4,8.
%4 almış.
Yüzde demek ki yaklaşık %5 almış yani.
Hemen hemen.
Ama ondan sonra HDP İstanbul'da oyunu çok artırdı.
Tabii.
O seçimden sonra. Aday şöyle önemli Ahmet Bey. Şimdi aynı parti, evet HDP'liler çok disiplinli ama yani 7 Haziran'da %13 alan HDP de aynı parti ama bu seçimde %8.81'e düştü.
Yani nerede diyorsun seçmen sadakati?
Yani tabii yani aday doğru olursa, doğru politika uygularsa oyu artabiliyor. Türk solundan da oy alabiliyor.
Bir de %8 aldı son
Evet.
Evet.
seçimde. Parti tabanı isyanda.
Aynen.
Beğenmiyorlar yani politikaları.
O yüzden partinin adı değişti, eş genel başkanlar değişti. Yani aday o açıdan önemli.
Yeşil Sol Parti'ydi ya adı.
Evet.
Sol geçiyor diye Güneydoğu'dan oyalamamışlar. Yani öyle hani bazı seçmen ne şeymiş, soğuk gelmiş falan.
Duyduk. Evet, öyle diyor.
Doğru.
Peki şimdi son duruma bir bakalım. Beraber bakalım mı?
Tabii.
Adaylar.
Hem yeşil hem sol, yani kesinlikle vermeyin bize demişler. <laughs>
%8'e düştü.
Yeşil güzel yani, yeşilde ne var?
Yani o Yeşiller Partisi var ya, onun imajı anlamı.
Evet evet. Biraz yabancılaştırma efekti gibi diyorsun.
Tabii tabii. Aynen
Evet, evet,
Ha.
öyle.
evet.
<laughs>
Tabloyu yorumlayabilir miyiz?
Bu taraftan başlayayım bu sefer isterseniz.
Buyurun.
Şimdi tam kafa kafaya bir durum hasıl olmuş idi. Yani tıklan, evet.
İdi.
İşte bir ankette bir tık İmamoğlu çıkıyor. Öbür başka ankette gördüm.
Ve Başak Demirtaş denklemdeyken mi kafa kafayaydı?
Ha. Evet. Evet.
Kurumla İmamoğlu.
Evet. Evet. Şimdi görmemiz lazım.
Şimdi
Anket yapacağım.
Bir de yeniden Refah.
peki bir araştırmacı olarak şöyle diyemiyor musun? Başak Demirtaş denklemdeyken kafa kafayaydı. Başak Demirtaş denklemden çıktı. Ekrem İmamoğlu'na artı 5 yazdı. Diyemiyor musun böyle bir şey?
Şimdi
Böyle toplanmaz mı yani? Aritmetik işlemleri gibi yapılmaz mı bu işler?
şöyle, HDP bir aday açıklarsa 1-2 puan eksilir. 5 puan eksilmez ki. Yani
Ha benim diyorsun aday açıklayacak mı?
tabii.
Kimi açıklayacak?
Tabii.
Nasıl bir adam açıklayacak? Aday açıklayacak? Görmem lazım.
Elbette. Şimdi hiç aday açıklamayacak dediğin an tabii ki başka resim çıkar o zaman. Yani İmamoğlu lehine bir tablo oluşur.
No name birisini, bilinmeyen birini aday gösterirse,
Ona rağmen ölçmek gerekir. Çünkü HDP'nin bir sadık seçmeni var kendine göre. Yani
güçlü bir aday gösterirse,
güçlü bir aday gösterirse Demirtaşlı rakamdan 1-2 puan eksik çıkar.
hani orada da yine birbirine yakın oylar durumu devam eder.
Yine oyunu alır. Tabii, tabii. Çünkü zaten deminden beri hep, yani baştan beri birlikte de konuştuk. Demirtaş faktörü 1-2 puan fark ediyor. HDP seçmeni partisine sadık bir seçmen.
O zaman sen yine bir yorum yapamayacaksın. Bunun sonucunu görmen lazım yani. Daha doğrusu demin ne yapacağını bilmen lazım yani.
Bu bir. Bir de yeniden Refah'ın adayını görmem lazım.
Tabii.
Orada da aday önemli mi?
Önemli. Şimdi
Erbakan soyadı mı olacak filan hani,
Erbakan soyadı ne olursa olsun hani bir oydur. Yani siyasi anlamda söylüyorum. Yoksa zaten dolayısıyla eğer olacaksa aday kızı, kızlar hanımefendi.
Evet, Elif Hanım'ın ismi, Elif Erbakan'ın ismi ciddi ciddi tartışılıyor ama söyleyeyim de.
yani ağırlık kazandı mı?
Şimdi Hemen hemen. Evet, yani Fatih Bey'in biraz tutumunu bekliyorlar ama ağır kazandı gibi.
Pazartesiden bu yana.
Cumartesi günü Yeniden Refah Partisi lansman yapacak Ahmet Bey. Orada adaylarını açıklayacak.
Adaylarını açıklayacaklar.
Açık.
Ha, o da cumartesi belli oluyor.
Cumartesi günü belli.
Deminki ne zaman belli oluyor?
Normalde Cuma günü
Cuma dediler
Onlar da Cuma
belli olacak.
ama
dediler. Bir değişiklik yapmadılarsa.
Ama onlar şey için uzattılar. Aslında geçen hafta açıklayacaklardı. Başak Demirtaş olayını yönetmek ve aday yapmamak için.
Tamam, yönettiler, aday yapmadılar. Bu cuma açıklayacaklar mı?
Bu Cuma parti meclisi yapıp açıklamalar bekleniyor.
O zaman hafta sonu bu düğüm çözülüyor yani.
Tabii çözülüyor.
Evet, evet.
yalnız yeniden Refah'ın adayıyla ilgili
Süre de daralıyor çünkü çözmek zorundalar.
Ne kadar kaldı?
20'sinde
21 Şubat.
evet
Ne zaman?
20 Şubat, 20
Şubat.
20'si son.
Şubat.
20 Şubat.
Ha,
20.
20 Şubat.
bir şey kalmamış hakikaten.
20-21 son.
YSK'ya liste verilmesi lazım 20 Şubat.
20 son gün.
Şimdi bir şey de hatırlatayım. Yani yeniden Refah'ın adayını önemsememin nedeni şu. Yeniden Refah adayı böyle 5 puan 3 puan değiştirmez sonucu. 1-2 puan boyutunda değiştirir.
Ama o da önemli tabii.
İşte o bu seçimde o çok önemli olduğu için onu da önemsiyorum. Yani siz 2 ya da 2,5 almış bir Refah başka, 3,5-4 almış bir Refah başka.
Peki iki aday arasında yani
Son seçimde Refah'ın oyu İstanbul'da 2.9 puan.
peki şu iki aday
3 işte yani. Evet.
Üzerine
arasında
Evet.
koyarak da gidiyor.
15 puan fark olsaydı bunları konuşmaya değmez bulur muyduk?
Hı. Tabii. Yani çok belli olurdu sonuç.
Konuşmazdık o zaman.
Hayır, işin ilginç yanı ne ama? Yani bundan 2 ay önce yapılan anketlerde Ekrem İmamoğlu aşağı yukarı 12-13 puan önde gözüküyordu.
Şimdi
Bir şey oldu. İnanın çok tanımlayamıyorum. Yani
kurumun aday olması olamaz mı?
tabii ki yani Murat Kurum'un doğru bir seçim olması olmuş olabilir. Ne bileyim
İyi bir hava yakaladı.
son efendim bir şey daha var.
İyi bir hava da yakaladı.
Emin olduğum tek şeyi söyleyeyim de gerisinden çok emin değilim. Bu seçim seçmen kişilere, adaylara bakarak çok yüksek oranda oy kullanacak. Yani bundan önce siyasi tercihine göre kullananlar diyelim 91 ise yüzde, kişiye göre oy kullanan 8-9 idiyse yüzde, bu seçim kişiye bakarak, yani bu kişi mi doğru, partiye değil, kişiye bakarak oy kullananların oranı 27-28'leri buluyor. Bir tek bunu yakalayabildim.
Bu güzel bir şey ya.
Bu iyi bir şey gelişim için.
Çok keşke bu 50-50'ye gelse.
Gerçekten yani.
Yani
Ama yerel seçimlerde aday çok önemli oluyor.
İşte arttı. Bu seçim iyice arttı. Ve nereden biliyorum?
Sebebi ne?
İnanın ya toplumun bilinçlenmesi olabilir, eğitim olabilir, internetin ya da televizyonun etkileri olabilir, hepsi olabilir.
Ne oldu yani?
Ama bunu nereden anlıyorum biliyor musunuz? Bazı kişiler, bazı adaylar partisinden çok fazla oy alır pozisyondalar. Bu bazı birçok parti.
Bu söylediğini kanıtlayan bir şey.
Ha, bu benim dediğimden, yani benim dediğime buradan varıyorum.
Tamam. Ben ta en baştan beri bunu savunuyorum. Yani ben diyorum ki seçmen, yani bir seçmen olarak, bir vatandaş olarak ben bakarım hepsine, programlarına, projelerine, yapma kapasitelerine, iş görme becerilerine bakarım. Onu seçerim. Doğrusu bu değil mi ya?
vallahi öyle.
İşte onun için de tavanda değil, tabanda ittifakın peşine düşmeli partiler.
Gerçekten doğru.
İşte tamam. Yani hayır.
Tabanda ittifakın peşine düşün. Tavana bırakın.
Seçmen bu bilinçle hareket ederse o zaman partiler de en iyi
Daha düzgün yürür işler.
Doğru.
adayını koymak
Aynen.
Aynen öyle.
ister.
Aynen öyle.
Yani ben bakarım yani Murat Kurum mu bu işi yapar, İmamoğlu mu, Buğra Kavuncu mu, Azmi Bey mi, Birol Aydın mı?
Kişi önem kazanır.
Bakacağım hangisi depreme beni daha iyi hazırlayacak, trafik sorunumu halledecek.
Abi. Bu kadar.
Zaten belediye seçimi budur yani. İlçende de aynı şey. Ben Şişli'de oturuyorum, bakacağım yani hakikaten.
Aynen ya yaşadı. Ahmet Bey aynen öyle ya, yaşadığım yer temiz olacak. Trafiğim düzgün olacak. Suyum doğru akacak. Çöpüm doğru toplanacak.
Bir ipucu verebilir miyim?
Şehir nefes alacak ya.
İpucunu reklamdan sonra verir misin?
Kritik bir ipucu. Olur. Hay hay.
Reklam sonra biraz daha devam edelim buna.
Bazı ilçeler söyleyeyim.
Tekrar birlikteyiz.
Adayların önemli olduğu bir seçim olduğunu.
Ha, şunu konuşuyoruz. Hakan Bayrakçı güzel bir şey söyledi. Yani güzel dediğim Türkiye için, halkımız için, siyasetimiz için güzel bir şey.
Değişik bir şey. He. Aynen.
Yani artık millet adaylara bakıyor. Yani bu aday bu işi iyi yapar mı, yapamaz mı konusuna eğiliyor.
Evet.
Bu bir bilinç göstergesidir.
Evet. Evet. Evet.
Ben de bunun olumlu bir şey olduğunu söylemiştim.
Evet.
Bir iki örnek vereceğim demiştiniz.
Evet. Şimdi bu kanıya nereden vardım? Şimdi birincisi anket sonuçlarından anlıyorum. Örneğin bir şehirde diyelim CHP'nin oyu 23. Yani tamam bir tane iki tane örnek olabilir de bir tane örneği söylüyorum. İsim vermeyeyim, daha sonra açıklayacağız. Şehir ya da ilçe söyleyeceğim. Orada CHP'nin oyu 23-24. Oranın başkan adayı 55-60, 62.
O da adamın kişisel oyu işte.
Tabii başka hiçbir anlamı yok.
Değil mi?
Başka izahı yok yani. Hayır, anketi doğru mu yaptın kardeşim? Kendini 3 kere kontrol ediyorsun bu. Ya da bir ilçede ya da bir ilde diyelim. AK Parti'nin oyu mesela CHP ile çekişiyor. Ne bileyim 30'a 30'lar, 29'a 32'ler falan. Orada bir AK Parti'nin belediye başkanı adayı 25 puan önde. Şimdi yani bu CHP içinde olabiliyor, AK Parti. Bunun bir tek anlamı çıkıyor.
O
Açıkçası evet, yani bir 7-8 gündür bu sonuçlar geldikçe bana dedim bir dakika, bir tuhaflık var.
adam iyi çalışıyor demek yani.
Evet, tutuluyor, hizmeti karşılık bulmuş, satın alınmış demektir. Başka anlamı yok.
Peki
Abi şeyin hoca Demokratik Sol Parti'nin adayı olarak kazandı Eskişehir'i.
daha önce ben de tam onu
Yani
İlk öyle.
söylüyorum.
DSP.
Daha önce bunu ama Yılmaz Hoca böyle ekstra bir durumdu yani.
Ha.
Tabii yani DSP ölü partiydi yani.
Ben de onu diyecektim.
Ekstrem bir örnekti yani.
<clears throat> Bu tür örnek az oluyordu.
Tabii.
1, 2, 3 kişi için oluyordu.
Mesela
Şimdi
Partiler işbirliği adam.
Mehmet Siyam Kesimoğlu kazanmıştı. Bağımsız olarak girdi.
Evet, evet.
Aa, evet.
Bundan önceki de kişisel oyu. Yani
evet, ama bunlar mesela 3.
Nerede?
kazandı yani.
Tekirdağ'da mıydı? Kırklar elinde değil mi?
Kırklareli. Kırklareli.
Şimdi ilginç olan şu. Bu 3 yerde 5 yerde oluyordu.
Başarı.
Şimdi birçok ilçede, birçok ilde bakıyorum oranın adayı ya da başkanı tutuluyorsa, seviliyorsa partisinden 10 puan, 20 puan, 25 puan fazla alıyor ya. Çok ilgimi çekti yani.
Orada önemli olan bak sevilmek, tutulmak kelimeleri değil de hizmet, proje.
Hizmet tabii. Tabii doğru, evet. Başka ne izahatı o?
Tabii proje adam
Herkes o kadar yani rahmetli Ayhan Işık gibi meşhurluk anlamında demiyorum.
tabii adam ilçesinde yaşıyor mesela diyelim ki filanca ilçe. Yani ilçemde ben Şişli'de yaşıyorum. İlçemde eğer belediye başkanı çok güzel hizmetler yapmış, şahane, her gün sokağa çıktığımda acayip mutlu oluyorsam ona oyumu veririm.
Ya Melik işte de diyor. Ben Çankaya'da işte yani tarafım belli diyor. Şeyim belli, siyasi görüşüm belli diyor.
Yo ben Çankaya'da söylüyorum da hatta ben tepki de aldım ama ben Alper Taşdelen'e oy verdim.
Hı.
Yani çünkü memnunum.
Hizmetinden dolayı.
Bu başka yerlerde de var.
Memnunum evet.
Yani AK Parti
Ben
Neden veriyorsun?
lehine de var, CHP lehine de var birkaç yerde.
basit gerekçelerim var Ahmet Bey, çok basit. Şimdi yaşadığım yer temiz mi? Ulaşımım rahat mı? Çöpüm toplanıyor mu? Suyum doğru akıyor mu?
Sokağımda çukur var mı?
Ve ihtiyacım olduğunda aradığımda dönüyor mu bana? Kriterlerim bu.
Yani ulaşılabilir mi?
Başkan mı, belediye mi?
Belediye.
Heh. Onu belirt ki yanlış anlaşılmasın.
Ha belediye. Belediye. Yani mesela işte en son şey vardı bir yağmurdan dolayı
Evet, evet.
Onur bir şey yapsana. Yazsana oraya ya. Melik Yiğitel. Oyumu Alper Taşdelen'e verdim.
verdim. <laughs> Gerçekten verdim. En son mesela şeyin karşısında hakikaten hani böyle yoğun bir yağmur yağışı, böyle trotuar var, hafif duvar yıkıldı. Ben aradım, dedim ki ya kardeşim bu hani yola gelirse arabaları engeller, bir ilgilenin dedim. Bir saat sonra baktım yapıyorlar. Şimdi oyu veririm ben yani.
Abi camiye de hizmet ediyor, cemevine de hizmet
Ya ben de mesela Melik'i kutluyorum burada. Başarıyı,
Evet, bu doğru olan bu değil mi?
edecek. Camiye de hizmet edecek, cemevine de.
Doğru olan bu değil mi?
Tabii doğrusu.
Ha ben de diyorum ki mesela
liyakatı hakkına teslim ettiği için ben de Melik'i kutluyorum.
Bravo, evet, bravo.
eyvallah İsmail abi vallahi öyle yani, ama aynı şey keşke İzmir'de de yapsalar. Yani İzmir'in doğru yönetilecek adaya verseler.
Aynen, aynen.
Ya 30 yıldır İzmir berbat durumda İsmail abi.
Yani
Yani kaç kere gittim. İzmir dünyanın en güzel şehri.
İzmir'de yaşamıyorum ama yani İzmir'in de çok ciddi bir şikayet olduğunu düşünmüyorum.
Böyle yönetilmeyi hak etmiyor ya. Üçte ikisi gece kondu.
Burada bu söylediklerinle durumu kurtardın Melik.
Berbat durumda. Ama gerçekten öyle abi.
<laughs> Espri, ya takılıyorum sana ya.
Yok gerçekten. Yani ben o yüzden dedim ha keşke %50 parametre aday %50 parti olsa.
Takılıyorum. Doğru.
Yani 20 değil de 50-50 olsa.
Amerika'da da öyle oluyor mu acaba Ahmet Bey?
Şimdi Amerika deyince <laughs>
Türkiye'de böyle de.
Evet.
ya
<laughs>
Evet.
Yunus geldi. Hep Washington'dan katılırdı. Hoş geldin Yunus.
Ya Yunus, o da bir
Bulduk Ahmet.
Yunus'u çok seviyoruz.
şarkı var bizde bu ara. Titi oldu.
Hani
Hele bakın kim gelmiş, hoş gelmiş.
Ya o abi o biraz varoş kaçtı ya.
<laughs> Ama böyle şiveyle.
Adam Amerika'dan geliyor.
Ya işte o
Georgia'dan geliyor. Ohio, Georgia sen.
Tamam işte şokla karşılanıyor.
zaman Amerika'dan
Evet abi.
şu
o
Ona diyor bir
Meksika sınırına da gitmişti
zaman
pop müziğin Armstrong'dan örnek ver diye.
ya orayla.
şeyde Amerika'dan abim gelmiş.
Şimdi Yunus'u bir dakika abi. Bir fotoğraf analizi yapacağız beraber Yunus'la ilgili.
Evet.
Bir Yunus'u bir daha böyle tek bir görebilir miyiz ya? Ekrana bir gelsin. Yunus hoş geldi. Washington'dan bildiriyor her akşam kendisi. Çok seviyoruz. Bir fotoğraf gelsin. Hakan Bayrakçı ile analizini yapalım.
Senin
<laughs> Yunus evlendi.
<laughs>
Yunus'u kutluyoruz.
Allah mesut etsin.
Sağ ol. Sağ ol.
Ne zaman?
Teşekkür ederim.
Tebrik ederiz.
Düğün ne zaman oldu?
30 Aralık'ta.
30 Aralık'ta.
Çok yeni.
Yakın bir tarihte. Eşi Sara, o da gazeteci.
Aa. Evet.
Eşi de gazeteci. Yunus da gazeteci. Eşin ne, hangi ülkeden?
İngiltere.
İngiltere vatandaşı. Ha.
Evet.
Kraliyet ailesindeki sorunlar hakkında konuşuyor mu?
Bugün konuştuk yani şeyle ilgili Kral Charles'ın kanser teşhisi konulması, halk ne düşünüyor diye.
Üzgün mü? Nasıl yani?
Yani İngiltere'de iki kesim.
Ya şunu anlamaya çalışıyorum.
Ya bana ne ya falan mı diyor yoksa ah kralımız kanser falan mı?
İki kesim var. Biri birliğe, yani kraliyet ailesine karşı çıkanlar. Niye ihtiyacımız var, niye vergi veriyoruz bunlara, bizim paramızla ülkenin sahibi diyenler. Bir tarafı da nasıl diyeyim biraz daha ulusalcı, hani kraliyet ailesine.
Tamam. Bunu konuşacağız. Bir kralı falan göstereceğim. Nasıl gidiyor evlilik? İki kültür arası bir böyle şey var mı? Gerilim, çatışma. Ben İngilizim, sabah kahvaltısında mutlaka şunu yerim. Ben Türk'üm, serpme kahvaltı getir kardeşim falan böyle var mı?
Ya da dolma biliyor mu, sarma biliyor mu?
Ya şimdi son 10
Yapmıyorsun değil mi? <laughs> Ben o zaman bu evlilik yürümezdi.
yılda Sara benden daha çok Türkiye'de yaşadı. Daha uzun Türkiye'de.
Aa, şimdi
Öyle mi? Ha.
Evet, yani TRT'de de çalıştı.
oldu.
Uzun yıllar Orta Doğu muhabirliği yaptı.
Ha, o zaman biliyor yani.
Ama
Yani bayağı Türk yemeklerini çok seviyor. Yani kahvaltısında.
Eyvallah. Kültürel çatışma yok yani yemek açısından.
Yok, o istiyor. Hatta yani söyleme sayıp yani kumpirini yiyor, kumpirinden tut işte etine dönerine kadar hepsi.
abi zaten hafif kilodan anlıyoruz.
Var var. Yapıyor mu Türk yemekleri peki?
İyi bakılmış.
Ona daha gelemedik. O noktaya daha gelemedik.
O bir tık var galiba.
Bir tık daha olması lazım.
Ne diyorsun abi? Bu genç çift için.
Evet, çok güzel. Tebrik ettim. Güzel, her gözlerinden mutluluk, gurur ve
Şahane.
evet.
Bir de birbirlerine çok yakışmış Ahmet.
Çok çok şahane.
Sağ ol.
Mutluluklar Yunus.
Sağ ol.
Çok yakışmış.
Mutluluklar. Yunus'u kutluyoruz bir kez daha. En az 3 çocuk. <laughs>
Nüfus hızımız azalıyor abi, doğru.
Cumhurbaşkanının etkisi altındayım.
Cumhurbaşkanı.
<laughs>
Ama en az üç.
Bakabileceğiniz kadar çocuk.
En az 3. <laughs> Ben
<laughs> İsmail Bey daha evet, katılıyorum.
evlilik cüzdanını Sara Hanım'a vermek istiyorum. Buyur abi.